Usturayla sakal kesti. Usturayla sakal kesti. Aslan elini ısırır. Aslan elini ısırır. Semra yastık alsana. Semra yastık alsana. Akan su yosun tutar. Akan su yosun tutar. Usta testere keser al. Usta testere keser al. Samim somurtkan olma. Samim somurtkan olma. Su testisi kırıldı. Su testisi kırıldı. Sıla armut kes. Sıla armut kes. Sert sarı elma alsın. Sert sarı elma alsın. Suat radyonun sesini kıs. Suat radyonun sesini kıs. Montunu askıya asar mısın? Montunu askıya asar mısın? Nine masal anlatır mısın? Nine masal anlatır mısın? Aslı akasyayı sula. Aslı akasyayı sula.
Sinem salatalık soy. Sinem salatalık soy. Sakın elini kesme. Sakın elini kesme. Esra Munise'ye seslen. Esra Munise'ye seslen. Nesrin sandalyeye otursun. Nesrin sandalyeye otursun. Sena tost yer misin? Sena tost yer misin? Esat sakalını kessene. Esat sakalını kessene. Sen Samsunlu musun? Sen Samsunlu musun? İstekliysen okursun. İstekliysen okursun. Seray, sakin olsana. Seray, sakin olsana. Kesinlikle sinirlisin. Kesinlikle sinirlisin. Esin terasta kilim yıka. Esin terasta kilim yıka. Selma masayı siler misin? Selma masayı siler misin? Ekoseli etek isterim. Ekoseli etek isterim.
Osman, liste tutsana. Osman, liste tutsana. Asya'nın annesi esmer. Asya'nın annesi esmer. Kestane yer misin? Kestane yer misin? Sonay, salam kessene. Sonay, salam kessene. Suna, sulu limon al. Suna, sulu limon al. Asmaları kim kesti? Asmaları kim kesti? Sarı koltukları sil. Sarı koltukları sil. Suyu termosa koysun. Suyu termosa koysun. Su samuru serin yer arıyor. Su samuru serin yer arıyor. Sırtımı sana yasladım. Sırtımı sana yasladım. Sokakta misket oyna. Sokakta misket oyna. Esma, o sirkeli salata. Esma, o sirkeli salata. Annesini sinir etti. Annesini sinir etti. Seray, karamsar olma. Seray, karamsar olma.
Senin ürün satıldı. Senin ürün satıldı. Kayısıyı seleye koy. Kayısıyı seleye koy. Sinem astronot oldu. Sinem astronot oldu. Serkan kask taksana. Serkan kask taksana. Mesut'a selam söyle. Mesut'a selam söyle. Domates suyu sık. Domates suyu sık. Dedesine sımsıkı sarıldı. Dedesine sımsıkı sarıldı. Sultan maske takar mısın? Sultan maske takar mısın? Sınırlı sayıda aldık. Sınırlı sayıda aldık. Makasla kes, sökük, dik. Makasla kes, sökük, dik. Dur, teslim ol. Dur, teslim ol. Masayı sil. Ama oraya simidini koyma. Sinek konar yoksa.
Kirlenir simit sonra. Sıla simit alsa. Susamlı sosisli olsa. Isıra ısıra yesek. Sonra masayı silsek. Sula Aysel sula. Mısırı sula, asmayı sula. Tas, tas, sula. Onlar solar sonra.